Sedef şimdi var mı yayın? Ya bu ne ya böyle, bu ne ya? Bu ne bu? Of. Yemin ederim sinirden kuduracağım ya. Sedef yayın nasıl? Bir şey var mı yok mu? Bakmam lazım, nasıl bakacağım? Yok mu? Ses deneme 1 2. Yayında 15 saniye gecikme var şu an. Benim fark ettiğim. Ya benim anlamadığım biraz önce niye gitti bu yayın birdenbire? Ya gecikmeden bir şey olmaz kuzum da. Benim anlamadığım şey yayın niye gitti? Ben onu anlamıyorum şu an. Sesi biraz daha kıstım. Ha, tamam şu an iyi gibi ya ses. Yani tamam, Minecraft'ta mecbur 4-6 GB. Nimo da olabilir belki. Yani çünkü bak şöyle diyeyim ben sana, benim programda yani şu anki yükleme hızını gösteriyor zaten. Şu an mesela 3100 kilobayt yüklemem var. Bu birdenbire sıfırlandı biraz önce.
Ben ne yapacaktım? Madene gidecektim. Başka ne yapacağım başka? Başka ne yapacağız ki? Programlarım, hiçbir şeyim kurulu değil bir de daha. Ya büyük ihtimal dediğin gibi Nimo kaynaklı sorun. Aa balçık.